Arkadaşlar. Şevval ayı arkadaşlar Ramazan'dan çıktığımız için, yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerinden yola çıkarak konuşuyorum. Rabbim bizim gevşemememiz için Ramazan'dan sonra oruçlar peşine bak, 6 gün oruçlar var, bir de Şevval ayında kılınacak bir namaz var arkadaşlar. Çok kolay bir namaz. Aman ya Rabbi, bir hadis-i şerifi dinleyin. Bak Allah aşkına ya. Faziletlerini bir dinleyin. Namazına da arkadaşlar UTK namazı. Azatlılar anlamına geliyor. Enes radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmuştur. Her kim Şevval ayı içerisinde, fark etmez, 30 günün var. 30 gün var Müslüman. Gece veya gündüz. Saat de yok. Gece veya gündüz. Saat mefhumu da yok. 8 rekat namaz kılarsa her rekatında Fatiha. Arkadaşlar neyse şunu söyleyeyim, sonra tarif edeceğim. Her rekatında Fatiha suresi ve peşine 15 defa İhlas suresi okur. Namaz bitince 70 kere Subhanallah. Peşine 70 kere Allahümme salli ala seyyidina Muhammed derse. Evet arkadaşlar. Ya Rabbi niyet ettim senin rızan için UTK namazı kılmaya. Allahu Ekber. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmuk ve teala cedduk ve la ilahe gayruk. Subhaneke okuduk. Peşine Besmele çekiyorsun. Fatiha okuyorsun arkadaşım. Peşine Fatiha okuyorsun. Fatiha'dan sonra arkadaşlar 15 defa İhlas. İhlasların arasında ve başında besmele yok. Sadece Fatiha başında besmele var. İyi anlayın burayı. İyi anlayın burayı. Sadece Fatiha'nın başında besmele var. Çünkü söylememize rağmen Allah aşkına konuşuyorum. Bunun altına yorum yazacak kardeşleri şimdiden söylüyorum. Lütfen aklınızdaki her şeyi söyleyeceğiz. Altına yazmayın. Rica ediyorum. Bak söylüyorum. Fatiha'nın başında besmele çekiyoruz. Diğer hiçbir surenin arasında besmele yok. Anlaşıldı mı arkadaşlar?
İnşallah.
Tamam. İlk rekatı kıldık. İkinci rekat normal namaz gibi tahiyyat. Kalkıyoruz arkadaşlar. İkinci rekat. Yine Fatiha. Besmele ile başlıyoruz. Besmele, Fatiha, 15 defa İhlas. İkinci rekat oturuyoruz arkadaşlar. Ettehiyyatü, salli, barek, Rabbena atina, Rabbena fili selam veriyoruz. İki rekat tamamladık. Peşine arkadaşlar niyet almadan kalkıyoruz. Yine aynı şekilde Subhaneke okuyoruz. Peşine bir Fatiha okuyoruz. Peşine 15 defa İhlas okuyoruz. Dörde tamamladık mı arkadaşlar?
4 Ettehiyyat, salli barik, Rabbena atina, Rabbena filli. Kalkıyoruz. Böylece 8'e tamamlıyoruz. Çok basit. Çok basit arkadaşlar. Bir Fatiha, 15 İhlas. Güzelce bir abdest. Peşine namaz. Şimdi gelin Müslümanlar bu namazın sevabına. Kulaklarınız var ya 20 açın, 8 de açmayın. Öyle böyle bir sevap yok arkadaşlar. Beni hak peygamber olarak gönderen Allah Celle Celaluhu adına yemin ederim ki diyor. Yeminin büyüklüğüne bak ya. Yeminin büyüklüğüne bak arkadaş. O kişi, bak Rabbim Celle Celaluhu o kişi için diyor, kalbine hikmet pınarları akıtır. Dilini hikmetle konuşturur. Allah Celle Celaluhu ona dünyanın derdini ve devasını, başına gelecek her şeyden nasıl kurtulacağını gösterir. Bu daha başlangıç. Geldik sevabın kralına. Bakın arkadaşlar, bu 8 rekat namazı kılan ne alacak Allah'tan? Celle Celaluhu'dan. Yine beni hak peygamber olarak gönderen Allah Celle Celaluhu'ya yemin ederim ki her kim bu namazı tarif edildiği üzere kılarsa son secdesinden başını kaldırmadan Allah Celle Celaluhu onun bütün günahlarını affeder. Öldüğünde ise affedilmiş bir şehit olarak vefat eder. O şehit olarak. 8 rekat namaz kılıyorsun. Amel defterinde hani ne yazarlar bize otopsi raporunda? Ölüm sebebi trafik kazası bilmem ne bilmem ne. Bunda ne yazacak babacığım amel defterinde? Ölüm sebebi, sebep derken ölüm şekli şehitlik. Makam ne? Şehitlik. Üf. 8 rekat namaz kılıyorsun, şehitlik yazıyor. Bak şimdi. Herhangi bir kul, daha sevaplar yeni başladı ha. Sevaplar yeni başladı arkadaşlar. Herhangi bir kul bu namazı seferdeyken kılarsa Allah Celle Celaluhu onun diyor gidip gelmek istediği yeri diyor ona kolay eder. Bu kulun borcu varsa, borcu olan varsa arkadaşlar, borcu olmayan da yok maalesef. Herkesin birine borcu var. Hep borcu var. Maalesef herkes bir borç batağına saplamış. Aman ya Rabbi. Borcu olan varsa Allah Celle Celaluhu ona borçlarını ödettirir. Ve Allah Celle Celaluhu'dan birisi varsa Rabbim Celle Celaluhu onu yerine getirir. Bitti mi? Bitmedi.
Beni hak peygamber olarak gönderen Allah Celle Celaluhu'ya yemin ederim ki herhangi bir kul bu namazı kılarsa her okuduğu ayeti kerimeye göre her harfine mukabil, her ayeti kerimeye ayrı, ekstradan her harfine mukabil Allah Celle Celaluhu ona cennette bir mahrefe verir. Mahrefe. Biliyor muyuz arkadaşlar? Bilen var mı? Bilmiyoruz. Ben biliyor muyum? Ben de bilmiyorum. Sahabeler biliyor mu? Sahabeler de bilmiyor. Ve sahabeler diyor ki ya Resulallah mahrefe nedir? Mahrefe nedir? Allah Allah. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam şöyle buyurdu. Cennetteki bahçelerdir ki ağaçlardan bir ağacın altında atlı bir süvari 100 yıl dolaşır da o ağacın kapladığı alanı gezmeyi bitiremez. Aman ya Rabbi ya. Aman Allah'ım. Sevaba bak, affediliyorsun, şehit oluyorsun, cennette dereceler alıyorsun. Borcun varsa borcun ödüyor, yolcuysan yolculuk kolay oluyor. Aman ya Rabbi. Bu namazı kılmamak için kafadan sıkıntılı olmak lazım. Açık konuşuyorum arkadaşlar. Bak borcu olup da, derdi olup da, günahı olup da aman Allah, aman ya Rabbel Alemin. Nerelere geldik, nerelere. Bu borcu, yani olduğun borcu ödemek istiyorsan kardeşim 8 rekat be ya. Lan 8 rekat en fazla, bak en fazla 20 dakikan alır. En fazla 20 dakika. Sana ben Allah için konuşuyorum be. Borcum var desen. Ben sana desem ki arkadaş 20 dakika sonra borcunu bitiriyorum. Elimi ayağımı öpersin. Evet. Adamın borcu var. Çıkamıyor işin içine. Merak etme kardeşim. 20 dakika sonra borcunla alakalı bir sıkıntı kalmayacak desen. Lan sen ne mübarek adamsın. Tövbe evliya mısın? Allah dostu musun? Ne ayaksın dersin değil mi? 20 dakikada ben seninle de bitiremiyorum. Ben de sana diyorum ki bak işte Rabbim ödeme kolaylığı gösterir. Bak hemen bağlantı yapıyorum. Ya sen de konuşuyorsun da nasıl bitirecek? Hemen sana söyleyeyim kardeşim. Bizim İsmi Azam sohbetini biliyorsunuz. Allah rızası için konuşuyorum. Onun altına girin yorumları bir okuyun ya. Bak İsmi Azam sohbetin altına girin yorumları okuyun. Borcu olanlar borçtan kurtuluyor. Derdi olanlar dertten kurtuluyor. Bekarlar evleniyor. Ev olmayanlar ev sahibi olur. Nasıl olur bak. Rabbim nasıl kolay ediyor. Sen iste, Allah Celle Celaluhu kolay ediyor. Kolay. Müslüman kendine gel. Müslüman akıllı ol.
Allah Allah. Ya bu namazı kılmamak için deli olmak lazım. 8 rekat. UTK namazı. Şevval ayı. Hayır, zor bir şey de yok bak. Hani ezberleyemeyeceğiniz tesbihatı da yok. Namaz bittikten sonra 70 kere Subhanallah. Bunu bilmem ama arkadaşlar. Ben diyemem. Ben Subhanallah bana zor gelir. Var mı? Yok. Peşine 70 kere Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bu kadar basit. Daha da uzun yaparsanız daha da iyi olur. Tesbih, salavat tarafı. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ve sellem. Daha da tesbihatı yani salavatı uzatırsanız daha iyi olur. Daha iyi olur. Anladın mı mevzuyu? Daha iyi olur. Rabbim Celle Celaluhu nasip eylesin. Amin. Arkadaşlar bak ben size hep şunu söylüyorum. Ramazan orucu nasiptir. 5 vakit namaz nasiptir. Şevval ayı orucu nasiptir. Şevval ayı namazı nasiptir. Ne demek nasiptir biliyor musun? Herkese nasip olmaz. Rabbim herkese nasip etmez. Haberiniz olsun. Ben kılamadım. Ya ben kılmadım ya. Sen yok ben sen.